Hadi anne çok iyi. Başla artık anne.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Video başı kalbimi şöyle peşin peşin gönderiyorum ve harika bir challenge'la sizi baş başa bırakıyorum. Evet, beni görüp göreceğiniz bu videoda bu kadarcık. Birazdan LOL bebeklerimle birlikte harika bir kombin challenge yapacağız. Partnerim kim? Ceylin. Elini görelim Ceylin. Yardımcı partnerimiz kim? Poyraz. Kendini görelim Poyraz.
Çok çok çok.
Challenge'ımızın konseptini açıklayıp hemen başlıyoruz. Siri yönetecek yine. Evet, Siri bizim bu aralar pek yakın arkadaşımız arkadaşlar. Slime'larımızı yönetiyor. LOL Kombin Challenge'larımızı yönetiyor. Neden kendin yap kombin challenge'ımızı yönetmesin ki dedi. Ceylin'le birlikte el becerimizi, yeteneklerimizi yarıştıracağız. Ceylin, önce bebeklerimi seçerek başlayalım mı?
Evet.
1, 3 ne dersin? Ya da 1, 3. Bu mu 1?
Evet.
Tamam, bu da 3. Ben başlıyorum.
İnşallah bana 2 gelir.
Siri'cim selam.
Selam.
Heh, anlaşıyoruz. Bak gitgide aramız iyileşiyor Ceylin, farkındaysan. Bugün nasılsın Siri?
Burada olmaktan çok mutluyum.
Wow! İyi ki yanımızdasın, biz de çok mutluyuz.
Anladığımdan emin değilim.
<laughs> Anneciğim.
Hemen de bozuluyor aramız yani. Şimdi Siri'cim harika bir challenge yapıyoruz Ceylin'le birlikte.
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
O kadar heyecanlandık ki anne.
Tamam, fazla uzatmıyorum lafı. Bana hemen 1 ile 3 arası bir rakam söyler misin? Rakam dedim, anlamaz.
Cevap 2 çıkar.
Ah!
Tabii ki. Ne? Hayır! Kabul etmiyorum.
Bana geldi.
Hayır!
Yaşasın Siri'm ya. Siri kardeş, seni pek sevmeye başladım. Ne kadar yaşıma takmış olsam da seni seviyorum Siri. Siri, şimdi seninle Ceylin konuşacak. Onun içine 1 ile 2 arasında bir rakam söyle. Ne söyle biliyor musun? 2 söyle.
Üzgünüm, anlayamadım.
Siri, 1 ile 2 arasında bir sayı söyle.
Bilmiyorum.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gel bakayım Siri. Siri, 1 ile 2 arasında bir sayı söyle.
Yanıt 2 çıkar.
Yaşasın ya. Al bakalım. Hadi herkes kendi yoluna. Challenge'ımız başladı arkadaşlarım. Siri'cim her şey bitmedi. Daha devam ediyoruz. Malzeme seçeceksin bize. Elbisemiz ne renk olacak? Takımımız, aksesuarımız nasıl olacak? Bebeklerimize yapacak olduğumuz kombine de Siri karar verecek. Siri'cim başlayalım mı? Ben başlayacağım yine Ceylin. Yapacak olduğumuz malzemelerden 6'şer tane Siri'ye soracağız. Seçtiğimiz 6 malzemeyle bebeklerimize kombinler yapmaya çalışacağız. Orada mısın Siri?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Şimdi Siri'cim bana 1 ile 40...
Aa.
Bir dakika, ne oldu?
<laughs>
Siri bana 1 ile 43 arasında bir sayı söyler misin?
Yanıt 31.
31'i bulalım.
31.
Buldum, buldum.
Buldun mu?
<gasps> Buldum. Bu bana yeter Siri'cim.
Ay.
Ben 1'de bile bitirebilirim.
Ay.
Sıra Ceylin'de.
Siri, bana 1 ile 43 arasında bir sayı söyler misin?
Yanıt 33 çıkar.
33 mü?
33. O da burada olması gerekiyor. Hayır, burada değil. Değil.
Ne olur güzel olsun, güzel bir şey olsun lütfen.
<gasps> Çok heyecanlı. 20. Hadi hadi hadi. 30'lar burada yok artık. Aa, buldum.
Bu ne?
Wow. Nerene olur acaba Ceylin?
Ya.
Bu çorap senin nerene olacak?
Of ya. Şaka mı yapacağım yani?
Olmaz. Kafasına girer mi acaba? Deneyeceksin artık. Hadi bakalım. Siri biraz hızlanalım. Siri 1 ile 43 arasında bir sayı.
Cevap 12 olur.
Tamam.
12.
12. Hadi güzel bir malzeme daha. Patlat bir malzeme daha.
Ah.
Nerede? Wow.
Dıdıdım.
Güzel.
Evet canlarım, ikinci malzememi de seçtim.
Ya. Anneciğim çok güzel şeyler çıkıyor sana.
Evet.
Siri, bana 1 ile 43 arasında bir sayı söyle.
Bunun yanıtı 43
Wow,
43 mü?
çıkar.
43 mü? En son <gasps> neye yarar Ceylin?
Oo.
Hediye paketi misin sen?
İnanmıyorum ya. Çok gereksiz şeyler çıkıyor bana.
Gerçekten Ceylin şu anda pes edip kaçabilirsin yani o derece.
Hayır, asla pes etmem.
1 ile 43 arası bir sayı lütfen.
Bunları buldum.
Siri 1 ile 43 arası bir sayı söyler misin?
Kesinlikle yapabilirim.
Siri 1 ile 43 arası bir sayı söyler misin?
Siri, 1 ile 43 arası bir sayı söyle.
Yanıt 21 olur.
Kendi adına seçtin, ben kendi adıma söyleyeceğim.
Oo, tamam o zaman.
Evet, lütfen. 21.
Vay canına da.
<gasps>
Vay canına.
Bu zaten senindi.
Evet, ben bunu gördüm, çok duygusallandım.
Senin eskimiş bir tişörtünü ben kese kese bu kadar kalmış.
Evet.
Al bakalım, bu da sana nasip oldu. Siri bana 1 ile 43 arası bir sayı söyler misin?
Yanıt 34 olur.
34.
34.
Oh be, buldum. Wow, harika bir kombin olacak.
Ya ağlıyorum.
Mor renkli bir tül buldum.
Ağlayacağım arkadaşlar, öyle şey olamaz.
Bebeğime çok yakışacak bu renkler.
Siri, 1 ile 43 arasında bir sayı söyle.
Yanıt 36 olur.
36 mı?
36'yı burada bir yerde gör. Buldum. Al bakalım sana ilk çıkan tül ve rengin çok güzelmiş Ceylin.
Oh be. Evet.
Benim Billie Eilish tırnaklarımla çok da uyumlu.
Aynen.
Siri sıra bende. 1 ile 43 arası bir sayı lütfen.
Bunun yanıtı 17.
Ah, 17.
17.
Anlaşıyoruz artık Siri ile.
Hayır ya, of.
Wow, yaşasın arkadaşlarım. Harika çıkartmalar geldi bana. Bu çıkartmalar bebeğime çok yakışacak.
Umarım bu bana gelir. Siri, 1 ile 43 arası bir sayı söyle.
Yanıt 5 çıkar.
5.
5 mi?
5.
Oo, süper.
Wow. Ama çok güzel Ceylin. Ondan harika tokalar yapabilirsin.
Evet. Evet.
Yanıt 31 çıkar.
Devam devam devam.
31.
Hazır alışmışken 32 burada. 31'i yazmamış mıydık yoksa? 32 burada. 31 yoksa istediğim malzemeyi alırım Ceylin.
Aa, gerçekten yok mu? Ya anne hayır ya hayır. Ha, ben bulacağım anne, bir dakika. Bununki nerede? Kesin budur. Tamam.
Evet budur o zaman, budur.
Ay.
Bulursak değiştiririz. Tamam, şu anda göremiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
1 ile 43 arası bir sayı.
Cevap 32 olur.
32.
32 işte bu.
Güzel bir şey.
İşte bu güzel.
Tamam, güzel.
Tüllere doyduk yani.
Evet, gerçekten öyle. Anladım.
Bunun yanıtı 1 olur.
Aa.
Wow! İşte bu.
Ya of ya.
Wow! Siricim ya. Gıcıksın mıcıksın ama çok seviyorum seni.
Of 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 of.
En güzel malzemeleri bana topladın.
1 ile 43 arası bir sayı.
Yanıt 9 olur.
9 mu? Üf, ya o kadar güzeller var.
Bir de o kadar küçükler ki senin kocaman kafana nasıl dönecekler acaba bunlar?
İnan.
1 ile 43 arası bir sayı söyler misin?
Yanıt 16.
16, 16. Nerede? Bu 10 galiba.
Anne.
Ya hayır anne, bana hediye et.
Wow! Wow!
Lütfen anne, bana hediye et.
Poyraz'cığım bunu sen gözüne kestirdin galiba. Çıkar çıkmaz tanıdım bebeğim. Ay hangisini kullansam acaba? Önüne bunu kullansam, arkasına bunu kullansam.
Anne birisini bana ver. Tamam, benden istediğin bir şey var mı?
Hiç de bile. Hiçbir şeyim yok. Ay ne yapayım senin malzemelerini?
Of.
Hiçbiri güzel değil.
1 ile 43 arası bir sayı.
Bu son malzemelerimiz.
Ne?
Evet bitiriyoruz. Çok uzadı yahu.
Yanıt 26 çıkar.
26. Lütfen güzel bir şey.
26 boncuk ne?
Süper, kurdele.
Yani renklerine hiç doyumu değil.
Yani of.
Kırmızı, yeşil, mavi ya.
Of.
Hiç güzel olmadı.
Anne bir tane daha istiyorum.
Tamam hadi o zaman. 1 ile 43 arası bir sayı.
Yanıt 28 olur.
Nasıl bulacağım şimdi 28'i?
Buldum.
Of.
Ya ne kadar da güzel ya.
Ay çok güzel, hem de renklerimle çok uyumlu.
Of.
Arkadaşlarım harika kombinler yapacağım.
1 ile 43 arası bir sayı.
Cevap 39 çıkar.
Hadi bakalım.
Wow, süper, tamamdır.
Wow. Çok istemişsin demek ki.
Tamam.
Hadi bakalım bitirdik. Malzemelerimizi seçtik. Bütün malzemeler Seçtiğimiz malzemeler gelsin. Evet, benim malzemelerime tekrar bir göz atalım mı? Hadi Ceylin'cim bir tane sticker seçebilirsin. Ama şimdi değil, sonra.
Gerçekten mi? Tamam.
Hadi bakalım da, hadi bakalım. Ne yapsak acaba? Şimdi 5 dakika süremiz var.
Ne? Önce bir kafamıza tasarlayalım ama.
Evet. Tasarlama yok. Tamamen doğaçlama olacak.
Ya of.
Tasarladıktan sonra bir anlamı yok ki.
Ama ben 5 dakikada bitiremem. İmkansız anneciğim. Beni biliyorsun.
Bitecek. 5 dakikada ne kadar değişik kombin yaparsak öyle. Hadi 10 dakika mı olsun?
Ne?
Evet, bir de o var.
Bir tane bile yapamam ben.
Nasıl yani? Tamam, toplam 6 dakika diyoruz. İlk defa bu kadar değişik bir süre.
6 mı?
Evet. 6 dakikada ne kadar kombin yapabilirsek bebeğimize. İster yapıştır, ister dik, ister bağla artık.
Dikmek için ipimiz?
Dik yok. Ona da Siri karar verecekti. Vermediyse yani ne yapacaksın biliyor musun? Ben hadi sana. Arkadaşlar işte bu kadar da iyi bir rakibimdir. İp yapmak için ipin de yok galiba. Şöyle minik minik kurdelelerden kesersin. Bundan ip yaparsın, bebeğinin beline bağlayıverirsin.
Anneciğim o kadar da aklım var yani. Onu akıl edebilirim.
Hadi o zaman başladı. Ay, hadi kurmamışsın ki. 6 dakika süremiz var.
Hadi 7 olsun hadi.
Hadi tamam, 7 olsun.
Oo süper. Başlattım. Ay, ay çok telaş yaptım arkadaşlar. Ne yapacağım?
Doğaçlama. Tamamen doğaçlama. Makas ve iğne gibi malzemeler kullanırken yanımızda mutlaka bir büyüğümüz olmalı. Ceylin'cim çok dikkat et. Lütfen gözümün önünde çalış, ben de göreyim seni.
Tamam anneciğim.
Evet, bakın kat kat bir tütü yapacağım bebeğime. Ve iğne ipliğim olmadığı için bunu da böyle bir telle yapacağım. Telle dikiyormuş gibi şöyle beline kemer yapacağım. Ne oldu Ceylin?
Anneciğim kaldım böyle.
Ben de çok zor bir işe kalkıştım ama geri dönüşte yapamıyorum.
Sanırım gerçekten bir şey yapamayacağım anneciğim.
Aa, hadi hadi hadi.
Kaldım.
Hayır, sen çok zevkli bir kızsın.
Kaldım böylece.
Çok güzel kombinler yaparsın kendine.
Evet.
LOL bebeklere, Barbie'lere.
Daha çok dakikanız var.
Evet, dakikamız 5 dakika olmuş. Poyraz nasıl yani? Ha, 7 dakikadan mı düşüyor Ceylin?
Hayır daha var.
Şu an 2 dakika mı oldu yoksa 5 dakika mı harcadık?
Evet. 2 dakika oldu. Ya ne ara geçti 2 dakika?
Ya evet. Benim tütüm bitiyor. Evet. Şimdi belin ölçüsünü alıp telimi kopartacağım. Aa, bunu ben duvak mı yapsam acaba kafasına?
Duvar.
Arkadaşlar olmadı ki. Evet, şöyle bir toka mı yapsam? Olmadı ki, bu çok uzun oldu. Evet böyle. Evet, önce tokadan, tepeden başladık arkadaşlar. Hiç planladığım gibi olmadı ama kesiyorum telini. Tamam. Wow, güzel oldu mu?
Evet maalesef çok güzel oldu.
Vay, Ceylin'e bakın, bir atak yaptı. Evet, bebeğimin saç tokası hazır.
Ay çok da güzel olmuş yani.
Olmadı mı?
Evet.
Şimdi
Aa bak iyi olmaya başladı. Kafasına kurdele takacak.
ben ne yapacağım şimdi bak Poyraz'cığım. Hay Allah, yine telle mi yapsam acaba? Telle kolay olmuştu.
3 dakikamız var hadi.
Ne? Ya anne ya of. Gerçekten nasıl 3 dakika olabilir bence?
Çok zor değil mi? Çok zor.
Biz bunu 10 dakika yapalım yani 7 dakikanın üstüne 3 dakika daha ekleyelim.
Yalnız Ceylin harika görünüyorsun şu haline de. Ay çok şık oldu.
Anne vakit kaybetme.
Evet Poyraz'cığım, hızlı olmam lazım. Hızlanmam lazım. Ama tel o kadar yumuşak ki elim de kırılıyor. Hadi hadi. Biraz daha önce yapan süre bitene kadar ne yapan? Arkadaşlarımızın vermiş olduğu kararla yarışacak ve birinciliği kapacak. Ya Ceylin çok zorlanıyorum.
Of anneciğim.
Sen de neden?
Ben de.
Ama biz seni göremiyoruz. Gel burada. Burada çalışacaksın. Orla busa yok.
Ne?
Aa, arkadaşlar ne dersiniz? Ceylin'i diskalifiye edelim mi?
Hayır hayır.
Hay Allah, hadi nasıl bir tel seçmişim ya.
Evet.
2 dakikada mümkün değil, bitiremeyeceğim. Daha yapmak istediğim bir bluz vardı. Etek vardı.
Ya bu kadarcık kombin mi olurmuş hiç? Ceylin bu oyuna bağlayıp bağlayıp süsleyip süsleyip durursun.
Ne yapayım anneciğim?
Ama dikmek lazım. Üzerini kapatacaksın.
Gerçekten terledim arkadaşlar şu anda.
Çünkü süre çok sıkıntılı.
Oho arkadaşlar siz yapamazsınız.
Ya Poyraz, enerjimizi düşürme Poyraz.
Yapamazsınız. Birazdan bir dakikaya düşecek. Aha bir dakika orada.
Ne?
Ya olmaz ki Poyraz.
İmkansız.
Yaparsınız ona göre.
Bize güveniyorsun yani.
Hı hı.
O zaman yaparım. Poyraz'dan tam enerjiyi de aldığıma göre zaten siz de bana enerjinizi göndermiştiniz arkadaşlar. Ay, bakar mısınız ne kadar güzel oldu.
Ya inanmıyorum ya.
Çok şirin olmadı mı Ceylin?
Ya bir kere ben modacı olacaktım.
Anne bantını kullan. Bandını kullan.
Evet, bir de o kuralımız var Ceylin. Her şeyimizi kullanmak zorundayız.
Ne?
Evet. Baksanıza şunun şirinliğine yahu.
Ayakkabı, ayakkabı.
Ayakkabı da yapamam artık Poyraz. Nasıl yapacaksam. Tamam ayakkabı. Aa evet Poyraz. Çabuk bana yapıştırıcı lazım. Evet, bebeğime bale pabucu yapıyorum.
Yapar.
<gasps> 55, 54, 53.
Hani 3 dakika daha vermek istiyorum.
Hayır öyle bir şey yok bebeğim.
Ya anneciğim yapamadım ama.
Ama öyle zaten yapamadığın için kaybetmiş olacaksın işte.
Of.
Oha! Yayın kendine baştan aşağı yeni kombin yapmış. Kaç yapayım?
38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 20.
Hayır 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 hayır, kabul etmiyorum. Anneciğim ama heyecan yaptırıyorsun.
Çok az süreniz kaldı. Birazdan bir dakika olabilir ona göre.
Gel buraya, bale pabuçlarımı da takmam lazım ayağına. Gel, kaçma bebeğim.
Oo! <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bitti anneminki vallahi. Bitti. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
2, 1.
Bırakın.
Vay canına.
Allah aşkına ya.
Ay pabuçlarımı da giydirdim ya, çok mutluyum. Bakın pabuçlarıma. Evet canlarım, canım arkadaşlarım, bence çok şirin oldu. Bebeğime bakın. Hadi pabuçlarım. Hayır hayır, bitti bitti bitti.
Anne seninkini inceleyebilirsiniz anneciğim. Sizin için bir fırsat veriyorum bunun için.
Ekstra bir dakikaya daha ne dersin?
Senin için de mi?
Dur, tabii ki benim için de. Sana öyle bir ayrıcalık yapmam tabii ki de. Ekstra bir dakika challenge'ımız devam ediyor. Çünkü bir şey unutmuşum arkadaşlar. Hani bütün malzemeleri kullanma şartı vardı ya.
3, 2, 1 başladım.
Evet.
Of, ben de yapmak istiyorum ama telim yok arkadaşlar. Nasıl yapacağım?
Anne bir şey demiştin yapmadan önce. Cennet sticker verecektin.
Evet verecektim ama
Yok istemiyorum, istemiyorum.
Anne şuna.
istemiyormuş zaten. Zaten istemiyormuş.
Şu.
Dur dur, gözümüzün içinde. <laughs> Arkadaşlarım. Şimdi başka kullanmadığımız mor renkler ne yapabiliriz?
Anne şuna.
Çabuk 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 çabuk. Mor renkli neyimiz olsun?
30 yerde.
Ya yarısı geçti sürenin.
20'de. Jane yapamaz ki ya.
Görürsün.
Biliyorum yapamaz.
Yine bence çok güzel iş. Nerede bunun ucu? Poyraz bulamıyorum. Ya ama bunu bulmakta süre kaybediyorum.
<laughs>
Ya çok gıcıksın.
Ama hayır. Ay arkadaş çok telaş yaptım.
Yaparsın anne.
Bütün malzemeleri kullanmam gerekiyor dedim diye ağzımdan böyle bir şey çıktı diye.
Elim ayağıma dolaştı.
Tamam, bu da bizim bilekliğimiz.
6, 5, 4, 3, 2, 1 bırakın.
Hayır. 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 Ya gerçekten mi Poyraz? Bırakalım mı? Evet.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Yani bunu ben koluna bileklik yapacaktım ancak bunu ben bu şekilde böyle ağzına sokabilirim.
Anne!
Ne yapayım?
Anne!
Koluna bileklik yapacaktım ama emzik tutacağı oluversin bari. Böyle. Evet canlarım, bütün malzemelerimi de kullanmış olmanın vermiş olduğu gururla hepsini kullandım ve challenge'ı birincilikle bitirdim.
Ben de kullandım. Ben de kullandım.
Öyle değil mi canlarım?
Of arkadaşlar gerçekten yenilgiyi kabul edebilirim.
Neden? Çok mu güzel oldu?
Evet.
Bale pabuçlarım. Bakın ne kadar güzel.
Ya arkadaşlar ağlamak istiyorum. Benimki de fena sayılmaz ama tabii ki seninkinin yanında.
Ben o kirpikler kaşlar falan nasıl ne ara yaptın onları, çok güzel olmuş. Beğendim doğrusu. Moda tasarım yaratıcılığına bayıldım. Ceylin harika bir makyözsün sen.
Anneciğim seninkinin karşısında.
Evet benimki de böyle çok şık. Aynen bu şekilde biz düğüne gidebilir miyiz arkadaşlar? <gasps> Biz konsept belirlemedik canlarım.
Aa.
Ceylin hani biz konsept belirleyecektik. Hani pazara gitme, düğüne gitme.
Anneciğim o zaman daha zor olurdu.
O zaman arkadaşlarımız bu challenge'ı beğendilerse bize bebek önerilerinde bulunsunlar ve ilerleyen günlerde yöntemiyle bebeklerimizi süslemeye devam edelim. Ama şimdi veda edelim. Çünkü arkadaşlarımızın sanırım bayağı bir başını ağrıttık. Evet canlarım.
Anneciğim bakar mısın nereye başladım?
Çok güzel olmuş gold bir yıldız. Ceylin'cim şöyle gösterelim arkadaşlarımıza ve artık veda edelim. Ve şuradaki i butonunu hatırlatalım. Hepinizi çok seviyoruz.
Bir de kalp atı.
Evet, en sevdiğiniz renkteki kalbi atın. Bizim de zincirleme kalp tamlamamızı kabul edin. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.